Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Avalanche, AVAX, Solana, SOL ve Ethereum, ETH, Teknik Analizi. Avalanche, AVAX. Ekim ayından itibaren başlattığı rally sonucunda 147 dolar seviyelerinde yeni bir zirve belirledikten sonra düşüş trendi içerisine giren AVAX, 101 dolar desteğinde bu düşüşüne mola vermiş görünüyor. 114 ila 118 dolar bandındaki majör direnci test etmesine rağmen kırılımını gerçekleştiremeyerek, yine Ekim döneminden itibaren takip ettiğimiz yükseliş trendinin desteğini test etti. 114 ila 118 dolar bandındaki majör direnç bölgesinin kırılımı halinde tekrardan yeni bir zirve arayışı içerisine girebilir. Daha önceki analizlerimde belirtmiş olduğum 148.60 seviyelerindeki direnç test edilebilir. Ancak 107 dolar seviyelerindeki yükselen trend desteğinin kırılımı halinde sırası ile 101 ve 88 dolar desteklerini ziyaret edebilir. Solana, SOL. 248 ila 256 dolar bölgesinde oluşturduğu dirençten reddedilen SOL, bu süreç sonucunda hızlı bir şekilde aşağı yönlü hareketler gerçekleştirdi. 185 dolar seviyelerindeki desteği üçüncü defa test ederek, bu destek seviyesi üzerinde ikili dip formasyonu oluşturduğu gözlemleniyor. Bu formasyonun çalışması halinde 220 ila 229 dolar bölgesindeki majör direnç test edilebilir. Bu bölgenin kırılımı halinde düşen trend içerisinden de çıkış gerçekleştirerek yeniden 248 ila 256 dolar aralığını ziyaret edebilir. 185 dolar desteğinin kırılımı halinde ise 167 ila 178 dolar bölgesinde majör destek ile karşılaşabilir. Ethereum, ETH. Bitcoin tarafında yaşanan sert düşüşlere daha az reaksiyon verdiği gözlemlenen Ethereum, 4150-4030 bölgesindeki destek üzerinde hareket etmeye devam ediyor. Yükseliş trendini bozduktan sonra yatay hareketler ile fiyatlanmaya devam ederken, 4150-4030 bölgesindeki desteğin kırılımı halinde bir önceki, Temmuz 2021, yükselen trend desteğini test edebilir. Bu trendin EIP 1559 güncellemesinden hemen önce başladığını da belirtmekte fayda var. Bu trend desteğinin kırılımı halinde 3240 seviyelerindeki desteğe kadar yeni bir düşüş trendi oluşturabilir. Ancak yine bu yükselen trend desteğinden güç toplayarak yukarı yönlü bir ivme kazanılması halinde sırası ile 4830 ve 5330 seviyeleri ziyaret edilebilir. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.